Gel.
Sana sıcak süt yaptım. Yatmadan önce iyi gelir.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bugün çok zor bir gün geçirdin ama bak çok şükür Meryem de bulunmuş.
Çok şükür gerçekten. Kenan Bey sağ olsun.
O olmasa bulunmayacaktı yani.
Anlattım ya Gülay sana.
Evet, anlattın. Adamı yerlere göklere koyamıyorsun maşallah.
Gülay lütfen yeter gerçekten.
Asıl sana yeter Fadime. Ya ben ne söylesem nafile zaten. Bu gidişle Kenan Baran'ın kadınlarından biri olacaksın sen de.
Bu konu çok uzadı artık. Çıkar mısın dışarı?
Peki.
Gülay, ben gidiyorum. Bu yazdıklarımı senin gözlerine bakarak söylemeye cesaretim olmadığı için bu mektubu bıraktım sana. Benim için yeni bir hayat başlıyor artık. Sonunun nereye gittiğini hiç bilmediğim bir yola çıkıyorum. Kenan Bey'in uzattığı eli tutuyorum. Bilmiyorum, belki de hayatımın en büyük hatasını yapıyorum ama başka türlüsü benim için mümkün değil artık. Yanacağını bile bile ateşe koşan bir pervane gibiyim. Kenan Bey bir uçurum demiştin ya bana. İşte ben şimdi o uçurumun kenarındayım. Korkuyorum, dizlerim titriyor ama manzara o kadar güzel ki. Hiçbir şey düşünmeden oradan atmak istiyorum kendime. Çünkü artık düşersem beni tutacak bir adam var. Her gece düşlerime giren bir adam var. Artık onsuz bir hayat hayal bile edemeyeceğim bir adam.
Beni hayatımda onun gibi seven, onun gibi önemseyen başka biri olmadı Gülay. O yüzden bana kız ama beni anla. Başka çarem olmadığını anla. Fadime olarak doğdum. Sonra Fadi oldum. Sonra Fatoş Hanım oldum. Ama ben bu hayatta en çok Kenan Bey'in peri kızı olmayı sevdim. Hoşça kal Gülay. Kenan Bey, hoş geldiniz. Ay, kusura bakmayın üstüm başım da çok fena. Hiç beklemiyordum sizi.
Yok, gayet güzel görünüyorsun. Hiçbir sorun yok. Ben sana teşekkür etmek için geldim. Benim için yaptıklarına.
Yok, sizin bana yaptıklarınızın yanında bunun lafı olmaz.
Ben anlayacağımı anladım. Sen bana yardım etmeyeceksin.
Öyle bir şey içimden gelmiyor. Ama benim sağım solum belli olmaz biliyorsun. Yardımına ihtiyacım var peri kızı.
Buyurun Kenan Bey, elimden ne geliyorsa seve seve.
Bugün Cemal Hakver'in nedir programı?
Bugün 3'te bir toplantısı var ofis dışında. Kendisi bugün hiç ofise gelmeyecek, direkt toplantıya gidecek.
İyi, çok güzel işte. Sezai uğrayacak birazdan kanala kesin. Sana da soracak Cemal Hakver nerede diye. Sen ona toplantı yeri olarak başka bir yer söyleyeceksin.
Anladım Kenan Bey. Siz merak etmeyin, ben Sezai Bey'in o adrese gelmesini sağlayacağım.
Teşekkürler Fatoş Hanım. Görüşmek üzere. Sezai tam olması gereken yerde, tam olması gereken saatte bulundu. Sağ ol. Nasıl? Yeni evinden memnun musun?
Çok memnunum. Kenan Bey, siz böyle dışarıda kaldınız. Lütfen içeri geçin. Buyurun.
Emin misin?
Lütfen, lütfen.
Ayakkabılar?
Yok, <laughs> içeri geçin. Ya, hiç sorun değil. <laughs> Buyurun.
Oo, güzel. Bir eksiğin falan varsa hemen tamamlatalım.
Hiç eksiğim yok. Bence fazlası var. Yani çok çok güzel, çok mutluyum. Zaten ilk defa böyle güzel bir evde oturacağım. Ama bunun maddi karşılığını ben size mutlaka...
Fadi, bu daha başlangıç. Senin için az bile peri kızı.
Öyle söylemeyin Kenan Bey.
Niye?
Çünkü siz böyle söylediğinizde ben yanıyorum. Böyle her şey mümkünmüş gibi geliyor.
Her şey mümkün zaten. Bir insan bir şey yeterince ister. Bir de onun için yeterince çalışırsa her şey mümkün. Her şey kendine inanmakla başlıyor. Sen kendine inan. Ben buradayım. Ben de sana inanıyorum.
Tamam. O zaman evde de bir şey yok tabii de.
Ne güzelmiş bu ya.
Kahve içer misiniz? Ben size kahve yapayım. İster misiniz?
Yok öyle kahveyle kurtulamazsın.
Ne yapayım? Yemek yapayım mı? Benim gerçekten elim çok lezzetlidir Kenan Bey.
Onu biliyorum. Senin sandviçinin tadı hala damağımda. Unutmadım onu. Ha, böyle gül işte. Sen gülünce ben çok mutlu oluyorum. Çok seviyorum bu halini. Tamam o zaman sen bana bir gün burada mükellef bir sofra hazırlarsın. Ama şimdi değil. Kapıdan sadece uğradım. Ben de gelir afiyetle yerim.
Tabii ki. Yani zevkle. Siz ne zaman isterseniz.
Sen hazırlığını yap. Sonra bir bakmışsın ansızın gelmişim.
Tabii.
Ben müsaadeni isteyeyim şimdi.
İyi ki geldiniz. Vallahi çok iyi oldu gerçekten. Buyurun.
Güle güle otur.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.